Evet, haftanın son videosuyla karşınızdayım. Haftanın son videosu Kuyas, Kuyumcu Kent ve Otokar olarak karşımıza çıkıyor. Kuyas'a baktığımız zaman 26 Aralık 2021'de bakmışız, yaklaşık 5 ay önce. Bakın şurasını bir trend çizgisi olarak çizmişiz ve şurayı bir trend çizgisi olarak çizmişiz. Buradaki destek ve buradaki direnç görevini görmüş. Bakın direnç altı, destek üstü kapanışlarla yukarı yönlü hareketini yapmış. Şunu silelim. Bunu da silelim. Buna da gerek yok. Şu ve şu yeni çizdiğim bir trend çizgisi. Evet. Hemen fiyat etiketlerini de güncelleyelim. Tam direnç altında kapanış yapmış. Kapanışın en yüksek 7.24'ü görmüş. 7.19'da da kapanışı yapmış. 7.27 bir direnç olarak karşımıza çıkıyor. Eğer direnç altı kapanışlar yapmaya devam ederse ikinci bir destek noktası 6.67 olarak karşımıza çıkıyor. 6.67'nin altındaki kapanışlarda 5.85'lere kadar karşımıza çıkıyor. Eğer 7.27'yi aşabilirse 7.27 üzerindeki gitmek isteyeceği yer 7.73 olarak karşımıza çıkıyor Kuyaş'ın. Yani Kuyumcu Kent'in. Evet, şöyle. Bakın buraya baktığımız zaman 2016'daki trend çizgisi. Burası 2015'ten itibarenki trend çizgisi. Bakın bu 2015'teki trend çizgisi kuvvetli bir direnç noktası haline gelmiş. Bu da bir senelik destek ve direnç çizgisinden oluşan trend çizgisi. Yani burası burada kesişmiş. Burası kuvvetli bir direnç noktası haline gelmiş gibi görünüyor. Evet, sırada Otokar. Otokar'la devam ediyoruz. Otokar'a 27 Şubat 2022'de bakmışız.
Şu fiyatlarımızı bir önce ekranın ortasından kaldıralım. Evet, burada çizdiğimiz destek ve trendlerden bütün hareketleri yapmış. Bakın görüyor musun? Direnci geçmiş, desteğe, direnç, destek düşmüş, tekrar kendini yukarı toparlamış ve buradaki destek direnç noktasına da yaklaşmış. Hemen fiyatlarımızı kaldıralım. Yani grafik şu anda doğru olarak gidiyor gibi görünüyor Otokar için. 2012'den itibaren çizdiğimiz bir trend çizgisi, bakalım ne zaman hedefini görecek. Aynı zamanda bakın burası, burası, bakın hep 7 yıllık, 6 yıllık, 8 yıllık destek ve direnç çizgileri olarak karşımıza çıkıyor. Evet, hemen fiyatlarımızı yerine oturtalım. 456'da bir direnç noktası olarak karşımıza çıkıyor. Bakın burası bir tepe noktası, burası ikinci tepe noktası, burası üçüncü tepe noktası, burası 4, burası beşinci tepe noktası, burası altıncı tepe noktası olarak karşımıza çıkıyor. Burası da 456 liraya tekamül ediyor. Eğer yukarı yönlü hareketi devam ederse 456'yı da geçer ise gitmek isteyeceği yer 514 civarları olarak karşımıza çıkıyor. 513'te diyebiliriz. Evet, 456 altındaki kapanışlarda bakın tam burada en düşük 438 olarak karşımıza çıkmış. Burası da 438 bir destek noktası olarak karşımıza çıkıyor. 438 altındaki kapanışlarda da gitmek isteyebileceği yerler 417 ve 378 olarak karşımıza çıkıyor Otokar için. Evet, şöyle biraz daha görünür hale getirelim. Evet, Otokar hacimli ve yukarı yönlü bir hareket yapmış. 438 üzeri kapanışlar olumlu. 456 üzeri kapanışlarda 510'lara kadar bir yükseliş olabilir diyor. 438 altındaki kapanışlarda da 418 ve 378'lere kadar bir geri çekilme olabilir diyor Otokar'ın grafiğinde. Evet, haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın. Esenliklerle kalın. Hepinize iyi çalışmalar, bol kazançlar diliyorum. Kendinize iyi bakın.